Psişik prana. Yogilere göre omurgada Pingala ve Ida adı verilen iki sinir akımı ve bir de omurilikten geçen ve Shushumna adı verilen içi boş bir kanal vardır. Kanalın alt ucu, yogilerin Kundalini'nin lotusu dedikleri yerdir. Onu üçgen biçiminde tarif ederler. İçinde, yogilerin sembolik dilinde Kundalini denilen bir güç sarılmıştır. Kundalini uyandığında bu boş kanal boyunca bir pasajı zorla açmaya çalışır ve adım adım yükselir. Adeta akıl kat kat açılarak birçok farklı vizyon ve muhteşem güç yogiye gelir. Kundalini beyne ulaştığında yogi mükemmel bir şekilde beden ve akla olan bağımlılığından ayrılır. Ruh, özgürlüğü idrak eder. Omuriliğin kendine özgü bir tarzda biçimi olduğunu biliyoruz. sekiz rakamını yatay olarak alırsak ortada birleşen iki bölüm görürüz. Şimdi birkaç sekiz rakamını birbiri üzerine koyarsak, yığarsak bu omuriliği temsil eder. Bu temsilin sol tarafı Ida, sağ tarafı Pingala ve omuriliğin ortasından geçen boş kanalsa Shushumna'dır. Omuriliğin bittiği bazı bel omurlarında ince bir lif aşağı doğru iner ve Shushumna kanalı daha ince olarak da olsa bu telden bile geçer. Shushumna kanalının alt ucu kapalıdır. Modern fizyolojiye göre kuyruk sokumu sinir ağı yakınında üçgen biçimde olan bir yere yerleşmiştir. Omurgada merkezleri bulunan farklı sinir ağları yoginin farklı lotuslarına gayet iyi dayanabilir. Yogi, kök olan Muladhara ile başlayan ve beyindeki bin taç yapraklı lotus olan Sahasrara ile biten birçok merkezi tanımlar. Böylece farklı sinir ağlarının bu lotusları temsil ettiğini kabul edersek, yoginin fikri modern fizyoloji dilinde rahatlıkla anlaşılabilir. Sinir akımlarında iki çeşit hareket olduğunu biliyoruz. Bunlardan biri getirici, diğeri götürücüdür. Biri duyusal, diğeri motordur. Biri merkezcil, diğeri merkez kaçtır. Biri duyumları beyne taşır ve diğeri beyinden vücudun dış bölümlerine taşır. Uzun vadede bu titreşimlerin hepsi tamamıyla beyinle bağlantılıdır. Gelecek olan açıklamaya yolu açmak için hatırlamamız gereken birkaç başka olgu vardır. Omurilik beyinde, beyne bağlı medulada bir çeşit soğan olarak biter. Medula beyne bağlı değildir. Sadece beyin sıvısı içinde yüzer. Böylece başa bir darbe gelirse bu darbenin gücü sıvıda dağılır ve soğanı acıtmaz. Bu hatırlanması gereken en önemli gerçektir. İkinci olarak tüm merkezler içinde üç tanesinin özellikle önemli olduğunu hatırlamalıyız. Bunlar Muladhara, Sahasrara ve Manipura'dır. Yani kök, taç ve göbekteki lotus.
Ardından bir olguyu fizikten alabiliriz. Hepimiz elektriği ve elektriğe bağlı çeşitli güçleri duymuşuzdur. Elektriğin ne olduğu şu ana dek bilinmez. Ama bilindiği kadarıyla bir çeşit harekettir. Evrende bunun gibi daha birçok farklı hareket bulunur. Bu diğer hareketlerle elektrik arasındaki fark nedir? Bu masanın hareket ettiğini ve masayı oluşturan moleküllerin her birinin farklı yönde hareket ettiğini varsayın. Ama bu moleküllerin hepsinin aynı yönde hareket etmesi sağlanırsa, bu hareket elektrik olur. Elektrik, bir kütlenin molekülleri aynı yönde hareket ettiğinde tezahür eder. Bir odadaki hava moleküllerinin hepsinin aynı yönde hareket etmesi sağlanırsa, bu durumda oda dev bir elektrik piline dönüşür. Fizyolojiden hatırlamamız gereken başka bir nokta, solunum sistemini düzenleyen sinir merkezinin tüm sinir akımları üzerinde kontrol edici fiili olmasıdır. Böylece neden ritmik nefesin uygulandığını anlayabiliriz. Öncelikle bundan bedendeki tüm moleküllerin aynı yönde hareket etmesi eğilimi gelir. Doğası gereği dikkati dağınık olan akıl, tek noktaya odaklandığında ve böylece güçlü bir iradeye dönüştüğünde, sinir akımları da elektriğe benzer bir harekete dönüşür. Çünkü elektrik akımı altında sinirlerin kutupsallık gösterdiği kanıtlanmıştır. Bu durum sinir akımlarına aktarıldığında iradenin elektrik benzeri bir şeye dönüştüğünü gösterir. Bu nedenle bedenin tüm hareketleri mükemmel şekilde ritmik hale geldiğinde beden devasa bir irade piline dönüşür. Bu muazzam irade tam da yoginin elde etmek istediği şeydir. Bu nedenle pranayama'nın fizyolojik açıklaması, bedende ritmik bir fiil oluşturmaya meyletmesi ve solunum merkezi yoluyla diğer merkezleri kontrol etmemize yardımcı olmasıdır. Pranayama'nın amacı, Muladhara'da Kundalini adı verilen sarmal gücü uyandırmaktır. Gördüğümüz, imgelediğimiz veya düşlediğimiz her şeyi uzayda, yani bir mekanda algılamak zorundayız. Bu olağan bir mekandır. Buna Mahakasha, fiziksel mekan denir. Bir yogi, diğer kişilerin düşüncelerini okuduğunda veya duyu üstü nesneleri algıladığında, tüm bunları Chittakasha veya akılsal boşluk adı verilen başka bir tür mekanda görür. Algılama nesnesiz hale geldiğinde ve ruh kendi doğasında parladığında buna Chidakasha veya bilgi mekanı denir. Kundalini uyandığında ve Sushumna kanalına girdiğinde tüm algılamalar akılsal mekandadır. Kanalın beyne açılan ucuna ulaştığında oluşan nesnesiz algı bilgi mekanındadır.
Elektrikle yaptığımız analojiye devam edersek, kişinin tek bir kablodan tek bir akım gönderebildiğini görürüz. Ama doğanın muazzam akımlarını göndermede hiçbir tele ihtiyacı yoktur. Bu aslında kabloya gerek olmadığını kanıtlar. Sadece elektriği kablosuz dağıtmayı beceremememiz, kablo kullanımını zorunlu kılar. Benzer şekilde bedenin tüm his ve hareketleri, sinir liflerinden oluşan kablolarla beyne ve beyinden geriye bedene gönderilir. Omurilikteki duyusal ve hareketlendirici lif kolonları, yogilerin Ida ve Pingalasıdır. Bunlar getirici ve götürücü akımların gidip geldiği ana kanallardır. Peki ama akıl neden herhangi bir kablo olmadan bir mesaj göndermesin veya tepki vermesin? Bunun doğada mümkün olduğunu görürüz. Yogi, kişi bunu yapabildiğinde maddenin esaretinden kurtulacağını söyler. Bu nasıl yapılabilir? Akımın omurganın ortasındaki kanal olan Shushumna'dan geçmesi sağlanırsa sorun çözüldü demektir. Sinir sistemi ağını yapan akıldır ve üzerine çalışacak tele ihtiyaç duyulmaması için bu ağı kıracak olan da yine akıldır. Ancak o zaman tüm bilgi bize gelir. Bedene olan esaret kalmaz. Shushumna'nın kontrolünü ele geçirmemizin bu kadar önemli olmasının nedeni budur. Akılsal akımları, sinir liflerini kablo olarak kullanmadan bu boş kanal yoluyla gönderebilirsek, yogi sorunun çözüldüğünü söyler. Ayrıca yogi bunun yapılabileceğini de söyler. Sıradan kişilerde Shushumna alt uçta kapalıdır. Oradan hiçbir akım geçmez. Yogi, bu uç noktanın açılabileceği ve sinir akımlarının buradan geçip gidebileceği bir uygulama önerir. Bir his bir merkeze taşındığında o merkez tepki verir. Otomatik merkezlerde bu tepkiyi hareket takip eder. Bilinç merkezlerinde önce algılama oluşur, sonra bunu hareket takip eder. Tüm algılama dışarıdan gelen fiile verilen bir tepkidir. O halde dışarıdan bir fiilin etkisinin olmadığı rüyalardaki algılamalar nasıl ortaya çıkar? Demek ki hisler bir yerde birikmiş olmalıdır. Örneğin bir şehir görürüm. Bu şehirle ilgili algım, şehri oluşturan dışsal nesnelerin yarattığı hislere verdiğim tepkiyle oluşur. Bu demektir ki, beyin moleküllerindeki belli bir harekete, içe taşıyan sinirlerin hareketi neden olur ve bu içe taşıyan sinirlerin hareketine de şehirdeki dışsal nesneler neden olur. Böylece üzerinden uzun zaman geçmesine rağmen şehri hatırlayabilirim.
Rüyalar da tam olarak aynı fenomendir. Sadece daha hafif bir biçimdedir. Peki beyindeki benzer titreşimlerin daha hafif biçimlerine neden olan hareket nereden gelir? Elbette beş duyudan gelmez. Bu yüzden hisler bir yerde birikmiş olmalı ve bu hislerin harekete geçmesiyle rüya algısı dediğimiz hafif tepki meydana gelmelidir. İşte tüm bu artık hislerin bulunduğu, adeta saklandığı merkeze Muladhara, kök hazne denir ve birikmiş fiil enerjisine kundalini ya da sarmal denir. Artık hareketlendirici enerjinin de aynı merkezde depolanması oldukça muhtemeldir. Keza dış nesneler üzerine yapılan derin bir çalışma veya meditasyon sonrasında Muladhara merkezinin bedende bulunduğu bölüm, muhtemelen kuyruk sokumu sinir ağı, ısınır. Şimdi bu yığılmış enerji uyandırılırsa, aktif hale getirilirse ve sonra bilinçli olarak Shushumna kanalından yukarı her bir merkezi etkileyerek hareket etmesi sağlanırsa muazzam bir tepki başlar. Bir sinir lifi boyunca enerjinin ufak bir kısmı dolaştığında ve merkezlerden bir tepki gelmesine yol açtığında algı rüya ya da imgelemedir. Ama uzun içsel meditasyonun gücüyle birikmiş enerjinin engin kütlesi Shushumna boyunca seyahat edince ve merkezlere çarpınca tepki muazzamdır. Rüya veya imgelemenin tepkisine kıyasla aşırı derecede üstündür. Duyu algılamasının tepkisinden inanılmaz ölçüde daha yoğundur. Bu duyu üst algıdır ve tüm duyuların metropolü olan beyne ulaştığında adeta beynin tamamı tepki verir ve sonuç aydınlanmanın tam alevi, özbenin algılanması olur. Bu kundalini gücü bir merkezden diğerine, aklın bir katmanından diğerine yolculuk ettikçe adeta açılır ve yogi evreni en süptil veya nedensel biçimiyle algılar. Ancak o zaman hem hisse hem de tepkiye yol açan evrendeki etkiler oldukları haliyle bilinir ve böylece tüm bilgiye ulaşılır. Etki bilindiğinde elbette bunu tepkilerin bilgisi takip edecektir. Böylece ilahi bilgeliğe, bilinçüstü algılamaya, ruhun idrakine ulaşmaya götüren tek yol Kundalini'nin uyanmasıdır. Bu uyanma çeşitli şekillerde gelebilir. Tanrı'ya duyulan sevgiyle, kusursuz bilgelerin merhametiyle veya filozofun analitik iradesinin gücüyle. Normalde doğaüstü güç veya bilgelik olarak adlandırılan şeyin herhangi bir tezahürünün olduğu bir yer varsa, Kundalini'nin küçük bir akımı Shushumna'ya giden yolu bulmuş demektir. Sadece bu durumların çoğunda insanlar birikmiş Kundalini'nin küçük bir kısmını özgür bırakan bazı uygulamaları cahilce tesadüfen bulmuştur. Bilinçli olsun veya olmasın, tüm adanmalar bu sonuca götürür. Dualarına karşılık aldığını düşünen bir kişi, bunun aslında kendi doğasından geldiğini, kendi içinde birikmiş sonsuz gücün bir parçasını uyandırmada duasındaki akılsal tavrın başarılı olduğunu bilmez.
Böylece yogi, dünyaya kişilerin korku ve kederle çeşitli isimlere cahilce adanmaların, her varlığın içinde birikmiş olan gerçek güç ya da ebedi mutluluğun anası olduğunu açıklar. Bu nedenle Raja Yoga, dinin bilimidir. Tüm adanmaların, duaların, biçimlerin, ayinlerin ve mucizelerin mantıksal açıklamasıdır.